Senaryo nerede? Aha, senaryoyu buldum. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Dominisman. Beni bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Bugün biz sizlerle birlikte eBay hakkında, yani eBay beni nasıl dolandırdı? Yani o kadar büyük Amerikan şirketi, o kadar büyük adamları değildi. Beni mi buldu? Gerçi bir şey almaya çalışıyorum, hata veriyor. Ama sonucunda da param gidiyor. Hata veriyor, hiçbir şeyimi vermiyor, sadece paramı alıp gidiyor. Ya her neyse, nerede kalmıştık arkadaşlar? Kendimi tanıtacaktım arkadaşlar. Ben Dominusman'ım arkadaşlar. Beni bilenler bilir, bilmeyenler bilmez arkadaşlar. Ben normal bir Roblox oyuncusuyum gerçekten. Ve Roblox oynamayı da çok ama çok severim. Peki eBay'e neden böyle bir şey diyorum, neden böyle kızıyorum, orasını söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz. Sebebini söylüyorum arkadaşlar şimdi. Bir günleri TikTok'tan gezinirken Retro Slop diye bir şey gördüm ve o Retro Slop'un anlamını bugün değil de o gün bildim arkadaşlar. Peki Retro Slop nedir diye bir soru sorarsanız arkadaşlar, kısaca size anlatabilirim. Retro Slop arkadaşlar eski stilleri giyinen ama hesabı yeni olan elemanları denir. Ve tahmin edin üzerimde hangi kıyafetler var? Tabii ki de Dominus. Ve Dominuslar ise 2010. yıllarda dayanıyor. Ve Retro Slop'un ne olduğunu anlayanlar da benim de Retro Slop olduğumu anladılar böylece. Tabii ki ben de Retro Slop olmamak için bundan tamı tamına 1-2 hafta önce hesap almaya karar verdim. Daha doğrusu ondan da önce böyle internette hani paylaşırlar yani ücretsiz hesap falan filan, yani onlardan aramaya çalıştım, arayamadım. Dedim param var, paramla arayacağım işte. Sonra çıktım aramaya. Peki ya ben hangi siteden aradım diyorsanız o lanet olası aptal site eBay. eBay'den araştırmaya karar verdim. Ya eBay'in adını çekerken bile çok kızıyorum. Şimdi peki arama kısmına ne yazdım dersiniz? Old Roblox account. Evet. Çok mantıklı bir arama seçimi. Yani böyle yazıyorum işte, ben ne yapayım? Sonra önüme bayağı bir onlarca ilan falan çıktı tabii ki de. Belki eBay'i kullananlar da bilir, kullanmayanlar da bilir. eBay'de böyle bir mantık var ki pozitifi 95'ten aşağı olan satıcılar güvensiz, yani o kadar da güvenmemeyen, yani nasıl söylesem de bilmiyorum ki, yani güvensiz, yani alınması önerilmiyor. Peki ya 95'ten üzeri pozitif puanı olan satıcılar nasıl satıcılar diye sorarsanız arkadaşlar, o satıcılar iyi satıcılar, yani güvenebilirsiniz onlara, o demek. İşte yani böyle aradım falan yaptım, sonra önüme Lucano 99990 diye bir eleman çıktı.
O elemanın da pozitif puanı 95 üzeri olduğu için ben ondan hesap almaya karar verdim. O eleman da eski Roblox hesapları satıyordu ve 2000 Roblox hesabını 2 dolar 20 sent karşılığında veriyordu. 2 dolar 20 sent de oluyor 80 TL civarı bir para ediyor. Ben de dedim ki yani 80 TL'yi bularım işte böyle. Ama sonucunu da bilmediğim için gerçekten çok pişmanım ya. Her neyse, oralar karışmayalım. Sonraki bir işimize geçelim. Her neyse, yine günlerden bir günü bu ben böyle ilanlara bakmak isterken Lucano ilanları silmiş, pahalı ilanları saklamış. Dedim yani başka ucuz ilan var mı diye bakayım dedim. 4 dolarlık 2008 hesabı var. Neyse ki de Allah'tan neyse ki de o ilanı almadım. Alsaydım var ya bir bildiğin pişmanlık hissi içerisinde olurum. Yine bu 4 dolarlık ilanda tutuyor böyle 150 TL civarı. Yani bunu alsaydım iki katını kaybederdim gerçekten. Yani tüm paramı kaybederdim. Neyse ki yarısını kaybetmişim. Her neyse dedim bunu alayım. Sonra parayı şansa gücünü topladım. Sonra dedim yani bir de ilanlara bakayım derken Lucano ilanları yeniden geri yüklemiş. Fikrimce eleman restock yapıyormuş. O yüzden ilanları silmiş, yeniden yüklemiş. Her neyse dedim eğer bu eleman da ilanları geri yüklediyse ben o zaman hesapları bu elemandan alayım dedim. Her neyse o günden sonra bir gün yani sevinerek sabah durdum, gittim karta para yükledim 80 TL. Sonra gelip ödeme yapmak isterken bir an error verdi, yani hata verdi. Dedi ki hesabınızda şu ilanı yetecek kadar nakit yok. Yani gerçekten çok şok oldum falan. Sonra birkaç defa yine Purchase'e bastım bastım bastım, yani ödemeye bastım bastım bastım, kabul etmiyor yani. Kaç defa yapsam kabul etmiyor. Neden bilmiyorum yani. İnternetten de araştırdım yani eBay'den eski hesap alma olayını. Gerçekten herkes memnun bir şekilde alıyor ama Lucano'dan değil başka eski elemanlardan alıyor. Neyse orasını geçelim. Yani kaç defa ödeme butonuna bassam yine kabul etmiyor. Neden de bilmiyorum. Belki de adresten olabilir. Yani adresi random yazmıştım. Yani benim yaşadığım Yerinin hakkında random bir şeyler yazmıştım işte. Belki ondan da olabilir. Kart hakkında olan adres bilgilerini falan da aynı şey yazmıştım. Belki ondan da olabilir. Ama neyse işin orası olur ki arkadaşlar. Yani dedim ya siteyi çekçir yapayım belki düzelir diye bir bakmak istedim. Gerçekten ödemiş gibi yapıyor. Ama ödemiyor. Ödemiyor. Yani bilmiyorum param nasıl gitti geldi onusunu da bilemedim gerçekten. Sonraki ondan bir gün sonra dedim Google Play'den bir ödeme yapayım. Yani Google Play'den de kabul eder diye baktım. Ama gerçekten Google Play'den de kabul etmedi. Ne de PayPal'dan. Evet, PayPal'dan da yapmaya çalıştım. Yani PayPal'ı da bilemedim. Dedim aman PayPal'ı bir kenara atayım, Google Play'e yapayım dedim. Google Play'de gerçekten kabul etmiyor. Tabii ki de sitede böyle de bir bug var ki gerçekten. Çıkcır yapıyorsun. 30 saniye içerisinde ödeme yaparken ödemeyi kabul ediyor. Aslında o ödemeyi kabul etmiyor. Paramızı çalıyor bildiğin. Dedim yani kartın bir nakitini bakayım, yani nasıl bakayım derken yani kartın bilgileri uygulamada yoktu. Dedim böyle bir 40 Robux almaya çalışayım, belki alabildim. Almadıysam param GG oluyor o zaman. Dedim bir 40 Robux alayım, belki param vardı, yani böyle nakdi bakmak istedim derken hata verdi. Hatada da belki bilenler bilir. Hatada da işlem kabul edilmedi. Ya kartta bir problem var, yani bilgilerinde falan, ya da para yok, yani nakit yok. Eğer adres bilgilerini yanlış yazmışsın diyenler olursa ben o gün geçen de o kartı adres bilgilerini Google Play'e yazmıştım. Yani Google Pay'de vardı. Ve gidip Duolingo'dan turbo, yani paket, turbo paket sınırsız süre paketini 7 gün ücretsiz almaya başardım. Ve o zaman bileyim ki benim param yanmış gitmiş. Yani tam da söylemem. Çünkü uygulamadan da bakmak istiyorum.
O yüzden tam bilmiyorum yani param gitti mi gitmedi mi. Yani benim bildiğim kadar, yani düşündüğüm kadar param gitmiş sayıyorum ama tam da bilemiyorum. O yüzden destek ekibine yazdım. Destek ekibinden de o kadar şeyi anlamıyorum. Yani çalıştığım kadar destek ekibine ulaşmaya çalışacağım. Eğer yeni bir güncellemeler alırsam sizlerle birlikte video yapıp paylaşacağım arkadaşlar. Yani arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadardı. Yani ben böyle bir şeye kanacağımı asla bilemezdim, yemin ederim. Şu an bende bir kupon var. Roblox'tan kullanabilirdim gerçekten. 1 dolar 25 yok 10, 1 dolar 15 sente gidip de 400 Robux alabilirdim. Yani kuponu bile görmedim. Dikkat bile etmedim. Yani eBay beni nasıl böyle dolandırabilir? Yani videolara baktım, gerçekten hiç kimi dolandırmadı yani. Şaşkın kaldım yemin ederim. Yok yani bir ödeme falan yaparken bir şey mi dikkat etmedim falan da orasını da bile bilmiyorum. Ama inşallah bir günde paramı geri alırım da yeni o 1 dolar 15 sente 400 Robux da almaya çalışacağım yine. Her neyse arkadaşlar, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada kanala abone olmayı da unutmayın. Ve bana da destek olursanız gerçekten çok ama çok ama çok sevinirim. Bu arada bazen de yayın yapmayı düşünüyorum. Yayın yapmamı istiyorsanız da bana da destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.